Merhabalar. Gebelikte mide ve bağırsak hareketleri değişiyor. İkisi de yavaşlıyor. Dolayısıyla hastalarımıza bazı şikayetler veriyor. Bu konuda neler yapabiliriz onu konuşmak istiyorum. Şimdi mide boşalmanız geciktiği için eskisi gibi yerseniz eğer midenize bir taş oturur. Burada bir ağırlık hissedersiniz. O yüzden bir kere porsiyonlar eskinin yarısı ya da üçte ikisi şekline gelecek ve üç dört saatte bir midemize bir şeyler göndereceğiz. Çok şekerli şeyleri, hamur işlerini mümkün olduğunca gebelikte tercih etmeyeceğiz. Onları sevmiyoruz ama istediğiniz kadar kaliteli protein ve sebze tüketebilirsiniz. Mide boşalması geciktiği gibi mide ile yemek borusu arasındaki kapakçık da gevşiyor. Bu durumda ne oluyor? Mide asidiniz yemek borunuzu yakmaya başlıyor. Bunun için gebelikte güvenle kullandığımız bazı şuruplar var. Doktorunuza danışarak bir kere bunu kullanın. Bunların sizin bebeğinize herhangi bir zararı yok. Sizin dokunuzu koruyor. Mide asidinizin yemek borunuzu yakmasını engelliyor. Çünkü sürekli tahriş sonrasında bir süre sonra kanlı kusmalar başlayabilir. Bu doku çok tahriş olduğu için ve mide ve yemek borusu şikayetleriniz, yanma hissiniz, buna bağlı öksürük, işte genizde yanma, bunlar giderek artar bebek büyüdükçe. Buraya böyle dikkat edeceğiz. Bağırsaklarla ilgili olarak da genellikle yaşadığı şikayet gebelerin kabızlık. Çünkü gebelik hormonları bağırsakları yavaşlatır. Bebek büyüdükçe bağırsakları kenara ittirir ve buralarda gaz birikmesi, gaza bir, gazın birikmesine bağlı olarak da işte karında şişlik ve ağrı olur. Ne yapacağız? Mutlaka yürüyeceğiz. Bağırsakları iki şey hızlandırıyor. Birincisi içtiğimiz su, ikincisi yürüyüş. Mutlaka günlük otuz dakika hafif tempolu yürüyüşünüzü yapacaksınız ve iki litrenin altında su içmeyeceksiniz. Hep üstüne çıkacaksınız. Bunları da yaptım ama benim yine de bağırsaklarım tembel derseniz onları hızlandıracak yine bazı tıbbi ilaçlarımız var. Doktorumuza danışarak kullanabiliriz. Gebelik döneminde bir de özellikle sonlara doğru maalesef bebeğin ağırlığı arttıkça ve pelvik tabanı oturdukça hemoroid şikayeti gelebilir. Bununla ilgili de özellikle kanama, yoğun kaşıntı varsa yine vereceğimiz güvenli ilaçlarımız var. Doktor kontrolünde devam ediyoruz. Sağlıklı günler.